Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıfın son dersindeyiz. Sürdürülebilirlik, geri dönüşüm, biyoçeşitlilik ve doğal kaynaklar bugünkü konu başlıklarımız. Arkadaşlar, doğal kaynakları doğanın kendini yenilemesine izin verecek şekilde kullanmak ve böylece gelecek nesillerin de kullanabilmesine imkan tanımak sürdürülebilirliktir. Kelimenin içinde tanım saklı farkındaysanız. Sürdürülebilirliğin sağlanması hem biyolojik, hem ekolojik hem de sosyal açıdan oldukça önemlidir. Sürdürülebilirlik dendiği zaman da ilk akla gelen kelime geri dönüşümdür. Geri dönüşüm işaretini görüyorsunuz. Tanıdığınız bir işaret zaten. Peki geri dönüşüm bize ne sağlar? Bir kere çevrenin korunmasına katkı sağlar. Daha az doğal madde tüketiriz. Kaynaklar daha ekonomik kullanılır. Geri dönüşüm atıklarını toplayan insanlar için bir iş imkanıdır bu arkadaşlar. Onlara ekonomik fayda sağlar. Geri dönüşüm malzemeleriyle ayrı bir ekonomik değer üretilir. Çevre kirliliği azalır. İnsan sağlığını tehdit eden çöpler ortadan kalkar. Bence en önemlisi enerji tasarrufu sağlanır. Bugünkü bir diğer başlığımız biyolojik çeşitlilik. Bu başlık içinde üç tane alt başlığı içeriyor. Yazarken geniş kapsamlıdan dar kapsamlıya doğru yazdım. Ekosistem çeşitliliği, tür çeşitliliği ve genetik çeşitlilik. Hangi başlığın altında? Biyolojik çeşitlilik başlığının altında. Ekosistem çeşitliliği bir bölgedeki su ve kara ekosistemlerinin çeşitliliğidir. Su ve kara ekosistemlerini bir hatırlayın. Mesela kara ekosistemlerinin içinde çayır, çöl, mağara bunlar ayrı ayrı ekosistem parçaları arkadaşlar. Kara ekosistemi dediğimiz zaman aklımıza gelecek örnekler. Su ekosistemi dediğimiz zaman da aklımıza okyanus, deniz, göl, ırmak, havuz gibi alanlar gelir. İşte bir yerdeki su, kara ekosistemlerine ait böyle farklı alanların bulunması o bölgenin ekosistem çeşitliliğinin fazla olmasına sebep olur. Ekosistem çeşitliliği fazla demek, tür çeşitliliği fazla demektir. Tür çeşitliliği fazlaysa genetik çeşitlilik fazla. E sonuç olarak ne fazla arkadaşlar? Biyolojik çeşitlilik fazla.
Tür çeşitliliği bir bölgedeki farklı canlı türlerinin oluşturduğu çeşit. Genetik çeşitlilik bir türün içindeki bireyler arasındaki farklılıktır arkadaşlar. Genel olarak tür çeşitliliği kutuptan ekvatora doğru artar. Bu anlamda en fazla tür çeşitliliği nerededir? Tropikal yağmur ormanlarında. Burayı söylemiştim zaten, ekosistem çeşitliliği. Şimdi tablodaki örneklerimize bir bakalım. Burada tür çeşitliliğinden bir kesit görüyorsunuz. Dünyada tabii ki çok daha fazla tür var. Bir türün kendi içindeki farklılıkları burada olduğu gibi genetik çeşitliliktir. Yine burada olduğu gibi ve burada olduğu gibi. Dünyada pek çok insan var. Her biri farklı genetik özelliklere sahip olduğu için insan türünün genetik çeşitliliği deriz. Arkadaşlar, ülkemiz de biyoçeşitlilik açısından oldukça zengin. Niye? Bir kere coğrafi konumu oldukça önemli. Kıtalar arasında, göç eden türlerin göç yolu üzerinde, ılıman iklim kuşağında, tatlı, tuzlu su kaynakları oldukça fazla. Ülkemizin jeolojik geçmişi de bu konuda etkili. Bölgesel iklim farklılıkları, ekosistem çeşitliliğinin çok olması, ülkemizin biyoçeşitlilik açısından zengin olmasının sebepleri arasındadır. Arkadaşlar, belli bir bölgedeki bitki türü çeşitliliğine flora, hayvan türü çeşitliliğine fauna deriz. Şu flora kavramını mikroorganizma ve mantar topluluğu içinde kullanırız. Yeryüzünün sınırlı coğrafi bölgesinde yayılış gösteren türlere de nadir anlamına gelen endemik tür deriz. Ülkemiz bu açıdan da zengin. Ülkemizdeki bazı endemik türlerden örnekler seçtim sizin için. Önce bitki türlerinden örnek verelim. Mesela sığla ağacı. Şu gördüğünüz sığla ağacı. Yanar döner çiçeği. Ters lale, göknar, meşe, çoban dikeni, daha bunun gibi eber sarısı, bunun gibi pek çok örneğimiz var.
Endemik türler bizim kültürel mirasımız arkadaşlar. Milli mirasımız. Burada da endemik hayvan örneklerimiz var. Engerek yılanı, çoruh engereği, hopa engereği, karakulak, şah kartalı, kelaynak, Akdeniz foku. Şu da fokumuzun bedeni arkadaşlar. Kafa ve beden ayrılmış. Unutmuşuz, bir tane daha var. Karetta karetta. Kaplumbağa arkadaşlar. Biyoçeşitliliği korumak için neler yapıyoruz ya da neler yapmalıyız? Bir kere biyokaçakçılık önlenmeli. İnsanların, başka ülkelerden gelen insanların bizim ülkemizdeki bitki, hayvan türlerini alıp kendi ülkelerine götürmesi önlenmeli. Buna aracılık yapan insanlarımız da engellenmeli. Nesli tükenmekte olan canlılar için doğal yaşam parkları kurulmalı. Var zaten doğal yaşam parklarımız. Gen bankaları kurulmalı. Bu anlamda da Türkiye'de iki bin on yılında dünyanın üçüncü büyük tohum gen bankası kuruldu. Ankara'da Yeni Mahalle dediğimiz bir bölgede. Ve burada bitki, bakteri, mantar genleri koruma altına alındı arkadaşlar. Av yasaklarına uyulmalı, aşırı otlatma engellenmeli, düzensiz kentleşme önlenmeli, orman yangınlarının çıkmaması için gereken tedbirler alınmalı. Biliyorsunuz ormanlar da çoğu canlı için barınak arkadaşlar. Erozyon için tedbir alınmalı. Buradaki tablomuzda doğal kaynaklarımızı görüyorsunuz. İki tip doğal kaynağımız var. Biri yenilenebilen kaynak, yani kaybolmayan rüzgar ve güneş enerjisi. Bir diğeri zaten çok uzun yıllar süresinde oluşmuş, bir daha yenilenmesi yine uzun yıllar alacaktır. Yenilenmeyen doğal kaynak, petrol, kömür, uranyum, doğalgaz, linyit ve madenler. Son olarak da okul kitabınızdaki kazanımlardan birkaç soru çözelim arkadaşlar. onuncu sınıf faslını kapatalım. Ülkemizde bulunan endemik türlerin doğal olmayan yollarla yurt dışına çıkarılmasına biyokaçakçılık denir. Türlerin ilk olarak ortaya çıktığı ve yayıldığı bölgelere gen merkezi denir. Buğdayın gen merkezi de Türkiye arkadaşlar, unutmayalım.
Yeryüzünün sınırlı coğrafi bölgesinde yayılış gösteren türler endemik türlerdir. Yeryüzündeki bütün canlı türlerine biyoçeşitlilik denir. Nadir rastlanan bitki hayvan türlerini koruma amaçlı kurulan birimlere gen bankası denir. İnsanın kullanımı sonucu tükenmeyen doğal kaynaklara yenilenebilir enerji kaynakları denir. Burada iki sorumuz var. Bir insanın üç tane öncül var. Hangileri karbon ayak izini doğrudan etkiler? Solunumla atmosfere verdiği karbondioksit bizzat. Fosil yakıt kullanımı atmosfere karbondioksit salmaya yardımcı olacağı için bu da etkiler. Su konuyla alakalı değil. Burada gördüğünüz şemada da azot döngüsü verilmiş arkadaşlar. Hangi aralıklarda kemosentetik canlı vardır? Kemosentetik canlılar amonyaktan nitrit, nitritten nitrat üretilmesi aşamasında görev alırlar. Yani beş ve altı. beş numaralı aralıkta nitrit bakterisi, altı numaralı aralıkta nitrat bakterisi görev alır arkadaşlar. Yine boşluk doldurmalarımız var burada. Azot dioksit ve kükürt dioksit gibi bileşiklerin atmosferde tepkimeye girip yağışlarla yeryüzüne dönmesine asit yağmurları denir. Akarsu ve denizlerdeki kirliliğin mikroorganizmalar tarafından oksijen kullanılarak temizlenmesine otobiyolojik temizlenme denir. Toprakta bulunan zehirli maddelerin besin zinciri yoluyla canlılara taşınmasına ve canlıların dokularında toplanmasına biyolojik birikim denir. Suni gübre kullanmadan yapılan tarıma organik tarım denir. Işık kirliliği her şeyden önce enerji israfıdır. Çeşitli nedenlerle toprağın yer değiştirmesine erozyon denir arkadaşlar.
Son birkaç sorumuz daha kaldı. Onu da tamamlayıp onuncu sınıfı bitirelim. Bakın. Işığın canlılar üzerinde etkileriyle ilgili dört tane öncül vermiş. Hangisi yanlış? Işık hayvanlarda renklenmeyi etkiler. Doğru. Bitkilerin tamamı çiçeklenme için on iki saatten daha uzun aydınlanma periyoduna ihtiyaç duyar. Bu yanlış arkadaşlar. Biz bu anlamda bitkileri üç grupta inceliyoruz. Uzun gün bitkisi, kısa gün bitkisi, nötr gün bitkisi. Yani her bitki çiçeklenme adına aynı zaman dilimine ihtiyaç duymuyor. Yüksekte yaşayan insanlar, pardon canlılar fark etmez. Yüksekte yaşayan canlılar zararlı ışınlardan daha fazla etkilenir. Bu da doğru. Bütün üreticiler inorganik bileşikten organik üretebilmek için ışığa ihtiyaç duyar. Yanlış arkadaşlar. Kemosentetikler ışık enerjisi kullanmadan inorganiği organiğe çeviriyor. Toprakla ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Bitkilerin tutunma ortamı. Bitkinin inorganik bileşiği aldığı doğal ortam. Bazı omurgasız ve omurgalı hayvanlar için doğal yaşam ortamıdır. Üçü de doğru. Hangisi sabit ısılı canlılardandır? Sabit ısılı demek sıcakkanlı demek arkadaşlar. Lise bir konu başlığı hatırlayalım. Kuş ve memeliler sabit ısılı. Balık, amfibi ve sürüngenler değişken vücut ısılı canlı. Bizim burada arayacağımız canlı kuş ya da memeli örneği olacak. Yılan, sürüngen, köpek balığı, balık, semender, amfibi, timsah, sürüngen, kanguru, memeli. Son olarak hangisi türlerin neslinin doğrudan insanlara bağlı olarak yok olma nedenlerinden değildir? Ormanlık alanların azalması bizle alakalı. Aşırı avlanma yine biz. Çeşitli gazların ozon tabakasına zarar vermesi bizim faaliyetimiz sonucu. Suların radyoaktif maddeler ve ağır metallerle kirlenmesi yine bizle alakalı. Tsunami bu doğal felakettir arkadaşlar. Arkadaşlar onuncu sınıfı bitirdik. Bundan sonra tekrarlara başlıyoruz. Bir sonraki dersimize kadar iyi çalışmalar arkadaşlar.